Akşam bana kırılmadın ya anneciğim.
Aman düşündüğün şeye bak. Ben de kendimi iyi ifade edemedim. Benim senin başını bir an önce bağlamak gibi bir niyetim yoktu aslında.
Olsa da bu senin en doğal hakkın. Her anne kızı için hayırlı bir kısmet ister, değil mi?
Elbette. Gene kızsan da söylemeden edemeyeceğim. Zenginlik önemli değil ama Ömer Bey gibi nazik, tahsilli, yakışıklı bir damadım olmasını isterdim doğrusu.
Bir de ailenle mi tanıştırdın adamı?
Of Diyar. Evet, özellikle yaptım. Onları bir araya getirdim. Dedim ki bu Ömer, gerçek ailemi öldürten adamın torunu.
Ne parlıyorsun canım? Sorduk.
Annemlerin böyle habersiz gelmesi hiç hesapta yoktu. Ne yapacağım diye kara kara düşünürken Ömer aradı. Seyahate çıkacağını söyledi. Oh dedim, yırttık. Sonra daha bir çatal bile alamadan çat kapı Ömer geldi. Seyahat ertelenmiş.
Tamam, aksilik kabul ediyorum ama sen Ömer'le bu kadar yakınlaşmasan bunların hiçbiri olmazdı.
<sighs> Yine başladık. Ya kızım, bu meselenin kafamı ne kadar kurcaladığını bilmiyor musun? Hem karar verdim, amcamları da göreceğim.
Daha neler, saçmalama.
Görmek istiyorum Diyar. Gerçek aileme en yakın kişi onlar. Hem kim olduğumu söylemek zorunda da değilim.
Oldu olacak her şeyi Melike teyzelere de anlatsaydın.
O kadar da düşüncesiz değiliz avukat hanım. Güzelim dünyalarını alt üst etmeye hiç niyetim yok. Hem sen neden kendi hukuksal başarılarına yetinmiyorsun? Niye benim hayatıma da yön vermeye çalışıyorsun?